Merhaba arkadaşlar. Bu videoda S D T e, Uzay ve Savunma Sanayi Teknolojileri e, şirketinin e, teknik analizini paylaşacağım. E, video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Video sonunda e, kanala abone olmayı, beğenmeyi e, unutmayın. E, ayrıca benzer şekilde teknik olarak incelememi istediğiniz hisseler varsa da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. E, S D T Teknoloji'de şöyle arkadaşlar bir e, yükselen trend var. Şuradaki e, Nisan ayı, yani iki bin yirmi üç Mayıs seçimleri öncesi diple bu sene Aralık ayındaki dibi, yani BIST'te yaşanan aslında düşüşler, bu iki dibi birleştirdiğimizde şöyle bir yükselen trend ortaya çıkıyor. Ee, şurası da bir zirve seviyesi arkadaşlar. Şöyle bir yükselen kanalımız mevcut. Hissenin gördüğü zirve fiyat da şurasıydı. Şurası da hissenin zirve fiyatı. Bu da yaklaşık olarak şöyle bakalım. dört yüz yetmiş üç lira zirve fiyatı, siyah yatay çizgi. Bu zirveden, bu zirveyi gördükten sonra hissede bir yatay süreç ve devamında da yani bu zirveyi geçememiş, düşen tepeler oluşmuş ve e, şu dip seviyesine gelmiş ve böylece şu an bizim bu yükselen kanalımız oluşmuş durumda. E, bu sene başında başlayan e, endeksteki yükselişle birlikte Ocak ayında başlayan ve şu an hala devam eden endeksteki yükselişle birlikte S D T hissesi eski zirvesini test etti arkadaşlar. dört yüz yetmiş üç liraları gördü. Ve bu şekilde bir e, çanak görüntüsü meydana geldi. Tabi bu direnci tek seferde geçemedi. Genellikle de zaten eski zirveler tek hamlede geçilmez e, çoğunlukla. Ve buradan çekildiğini görüyoruz ve buralarda bir e, konsolidasyon görüyoruz. Peki burada nereye kadar inebilir diye bakacak olursak, bizim kırmızı yükselen kanalımızın desteği, yani alt de, alt kısmı bizim için e, destek seviyesi arkadaşlar. Yani orta uzun vadeli e, yatırımcılar için destek seviyesi bu kırmızı çizgi. Bu da güncel değerle üç yüz on beş liralara denk geliyor. üç yüz yirmi beş lira. Artık zamansallıkla bakılır burada. Hani şurada eğer değerse de üç yüz seksen beş lira. Yani ne zaman değdiğine bağlı. Ancak belki buraya hiç temas etmeden şöyle şu fincan şuraya belki bir küçük bir kulpla dönüp ikinci hamlede siyah e, yatay direnci yukarıda kırabilir. E, ben en kötü senaryoda bu e, trend desteğine inme e, olasılığını kastettim. Dolayısıyla e, orta uzun vadede bu yükselen kanal bizim için e, takip edilecek majör yükselen kanal. E, bu siyah çizgi yukarı kırması durumunda tabii şurada şöyle bir yatay e, kanal var. Hani şurayı bir çanak gibi düşünürsek şurada siyah çizgi yukarı kırdığında şuradaki iki siyah çizgisi arasındaki mesafe kadar e, çanak katlamaya gitmesi beklenir. E, şöyle şurası kadar bir potansiyel barındırır. Ki zaten bu da kanal üst bandına yakın seviyeler arkadaşlar. Şöyle bunu da klonlayalım. Şu seviyelere kadar, yani dokuz yüz elli yedi liralara kadar bir e, kanal katlama potansiyeli mevcut hissede. Tabii bunun için e, belirttiğim gibi şu ara ortadaki çizgi, şunu böyle mavi yapalım, farklı bir renk olsun. Şu mavi yatay çizgiyi, yani dört yüz yetmiş üç lirayı yukarı kırması lazım hissenin. E, orta uzun vadeli görünümü bu arkadaşlar. Kanal tepesine doğru da oluşacak olası bir trendle birlikte e, daha da hızlı da gidebilir kanal tepesine doğru. Şimdi kısa vade bir de bakacak olursak, kısa vadede şuradaki bizim kırmızı destekten bir minör trend çizdiğimizde şu şekil arkadaşlar. Bunu da rengine e, siyah yapalım. E, bu siyah minör çizgi bizim için e, minör e, trend çizgisi, destek seviyesi. E, hissenin de bugünkü kapanışla birlikte bu trend desteğinde kapattığını görüyoruz. Yani burada bir trend başlamış, bir kere değmiş ve bugün yine bir iki gündür bu bölgede seyrediyor. Şimdi burada önümüzde iki olasılık var dediğim gibi. Yani ya burada şu mavi çizgiyi Mavi çizgiyi e, buradan dönüp ikinci kez deneyip hani şuraya bir küçük kulp yapıp yukarı kırması mümkün. Bu durumda e, bu seviye bizim artık yeni destek seviyemiz olacaktır. Yani dört yüz yetmiş lira civarındaki şu çizgi bizim için e, yeni e, eski direnç yeni desteğe dönüşecektir. Ancak bu mavi çizgi yukarı doğru kırılmadıkça, yani yatay zirve yukarı kırılmadıkça e, biz e, bu ve e, kırılmadıkça e, hissede ma-, e, siyah yükselen çizgiyi takip edeceğiz. Bu siyah çizgi e, bizim için zaten şu an tam bu seviyede olduğu için hani stop seviyesi kısa vadeliler için. Ama şu kırmızı yükselen majör de orta ve uzun vadeciler için stop seviyesi arkadaşlar. Kısa vade düşünenler için bu siyah çizgi üzerinde olduğu sürece sıkıntı yok. Hedef dört yüz altmış dokuz dört yüz yetmiş lira. Burası bizim hedefimiz. Ee, kısa vadeli olarak e, böyle görünüyor. Ancak dediğim gibi orta uzun vadeliler için de burada siyah aşağı kırılsa bile hani kırmızıya kadar çekilmesi e, kabulümdür denilip buradan e, dönüşü takip edilebilir. E, S D T R'de durum bu şekilde arkadaşlar. Hani majör olarak siyah yükselen kanal, e, minörde şu siyah e, ara e, çizgi ve e, kritik direnç seviyemiz, hani e, takip edeceğimiz eski zirvesi olan e, dört yüz yetmişlerdeki dört yüz altmış dokuz, dört yüz yetmiş bu e, yatay çizgi bizim için kritik e, direnç seviyesi arkadaşlar. Yani şurada da şu paralel şeyi kaldıracak olursam şurada ara trend de devam etmesi halinde şu şekilde de bir trend devam edebilir. Hani bu da bunun üzerinde kaldığı sürece orta uzun vadeli bir trend olarak da takip edilebilir. Ee, S D T R'de teknik görünüm bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi herhangi bir önünde bir düşen trend yok majör anlamda. Hissenin önü açık. Sadece şu yatay direnci kırmak şartıyla. Burayı kırdığında yeni bir dünya başlar S D T R'de. Ee, zaten agresif bir hisse. Güçlü ataklar yapabiliyor. Şu an için sadece bu mavi çizgi önünde baskı yapıyor. Bir kere denedi, olmadı. Bakalım ikinci, üçüncü denemelerde kırabilecek mi? Genel görüntü bu şekilde arkadaşlar. Ee, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanala abone olmayı e, ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, benzer hisselerin yine teknik analizini yapmamı istediğiniz hisseler varsa da yorumlar kısmında belirtmenizi rica ederim. Ee, tekrar video izlediğiniz için teşekkür eder. Ee, iyi akşamlar dilerim.